Ana, dev güvenli ev malzemeleri.
Aa, şuraya bak.
Köylüler, demir golemler. Ana ne oldu la size?
Ana hepsi ölmüş baba.
Bunu kim yaptı la? Şuraya bak.
Ana orada bir şeyin ayak izi var.
Acaba ateş etsem bir zarar görür mü? Ne oluyor lan? Allah, içeride ses geldi, kaç.
Ana bu şey Sonic sesiydi.
Emin misin? Ana içerideydi. Gördüm. Adam geri gözüktü. Unila.
Köylüler, öleceksiniz.
Allah içerisi Sonic X'i dolu baba.
Ana çıkın gidin de buradan.
Bu dev güvenli ev bizim. Evimizi terk edin.
Bu ev köylülerin evi kardeş.
Kimse kimsenin evine çökemez. Al sana Sonic Exe.
Delilendirmeyin bizi.
Aa, baba yardım et.
Oğlum benim bir canım kaldı.
Aa, imdat.
Temiz değil mi?
Ana bir tane bile kalmadı.
<laughs> Keşke daha erken gelebilseydik. Demir golemler ve
Köylüler hala hayatta olabilirdi. <laughs>
acele et oğlum.
Anne baba bak, izleyicilerimizden birisi yorum yaptı.
Antik Edit Food 22 saat önce. Abi seni çok seviyorum. Lütfen hırsız vs polis yapar mısın? Bir kere de yorumum gözüksün demiş. Ben de bir kalp bıraktım ve ekranda yorumu gözüküyor.
Hadi arkadaşlar, sizin de yorumunuz ekranda çıksın istiyorsanız videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Ha bir de yorum bırakın ki yorumu çıkaralım.
Evet arkadaşlar, hızlı olun, yorum yazın, videoyu beğenin, siz de gözükün. Şimdi dev güvenli evi kendimiz için savunmalıyız. Biliyorsunuz ki köylüler adam malum olaydan ötürü öldüler. Mutant Shin Sonic'ler onlara zarar verdi.
Elimizi çabuk tutmalıyız baba, bir şeyler düşün.
Oğlum zaten bir şeyler düşündü baban. Öncelikle dev güvenli evimizin tam ana bu alt kısımlarına şu şekilde dikenlerden koyacağım. Ana biliyorsunuz ki bu dikenler zehirli la. Shin Sonic'ler o kadar hızlı olduğu için bu dikenlere illaki batacaklardır.
Dikenlik bir işim kalmadı. Şimdi örümcek ağıyla kapatacağım. Hazır olun. Hemen şuradan seçelim bir saniye. Ta arka kısma kadar yapacağım. İşte. Bakın nasıl duracak. Ana çok güzel durdu.
Baba katı yükselt katı.
Tamam be oğlum. 3 katman bence yeter de artar. Hey, sen ne yapıyorsun la?
Ben yürüme bandı koyuyorum Shin Sonic'ler aya tutulsun diye.
Aferin la sana. Ana şimdi arkadaşlar başka ne yapabilirim diye düşüneyim. He, kamera sistemi. Ben neden bunu daha önceden akıl etmedim la? Kamera sistemleri gelecek olan düşmanların sinyalini bize verecektir. Yüz tarama sistemimizi daha da buraya koydum. Şimdi kendi yüzümü tanıtacağım. Anda tanıttım. Görüyorsunuz değil mi? Kapı açıldı. Şimdi kapanacak. Bakın kapanıyor. Oğlum sen de yüzünü tanıtsana.
Dur baba ya, daha önemli işlerim var.
Yardım edin. Köylü sen ölmedin mi la? Ah, ölmek üzereyim. Size şunu söylemem gerek. Mutant Shin Sonic dev evi almak için canı pahasına olsa savaşacak. Dikkatli olmalısınız. Hey, ne diyorsun lan sen? Biz Shin Sonic'leri öldürdük. Onlar sadece başlangıçtı. Ah, daha büyüğü gelecek. Ah.
Baba ne duruyoruz? Hemen bitirelim şurayı.
Doğru diyorsun oğlum. Ben şimdi etrafı ateşe vereceğim. Hani bu ateş yardımıyla onları yakabiliriz. Sıradaki tuzağım en büyük tuzaklarımdan birisi. Aha da bu mayın sistemi. Küçük zombi sakın ha bu mayınlara çarpma, tamam mı oğlum?
Baba sen de dikkatli koy o zaman.
Hey, ben zaten dikkatli koyuyorum la. Umarım inek, koyun, tavuk gelmez de şu mayınları patlatmazlar arkadaşlar. Maazallah şimdi yanlışlıkla filan patlatırlar. Ana sonra biz onlarla uğraşıp dururuz. Bence oldu. Her bir köşe mayınlarla doldu. Ana şimdi iç kısma gökkuşağı lavından koysam mı? Evet, sanırım koyacağım. Hemen yüzümüzü şöyle bir taratalım. Bakın nasıl da açıldı gene. Gökkuşağı lavlarımızı anda şöyle girişlere dolduralım. Shin Sonic'ler içeri girerse savunmamız kuvvetli olmalı. Şöyle yeri bir köşeye koyayım.
Tamam. Çok da güzel gözüktü. Ana yukarıya hiçbir şey yapmadım la be. Durun bir saniye. Yukarısı bizim için çok önemli arkadaşlar. Burası dev güvenli fırın evimizin üst tarafı. Biliyorsunuz ki köylüler burada demir falan dövüyor. Kılıç mılıç yapıyorlar. Bu kısma sanırım eşyalarımı koyacağım. Evet. De dur bir dakika, ben burada nasıl çıkacağım la? He, şuradan çıkalım.
Arkadaşlar şimdi izleyin, sizin için tam bu yürüme bandının önüne lav koyacağım. Mutant Shin Sonic kıyameti eğer sizin de köyünüze gelirse böyle korursunuz köyünüzü, anladınız mı?
Ana bakayım sandıkta ne varmış? Oo, bayağı da bir eşya kalmış la burada la. Dur bir dakika. Şunları şöyle al. Küçük zombi. Hemen şu güvenli evimizin tahtalarını koy, tamam mı la?
Ana gülmüyor mu la, gökkuşağımı koyuyorum la.
Küçük zombi, sana diyorum ki tahta koy.
Ya karışmasana işime baba, ben senden daha iyi biliyorum ne yapacağımı.
Hey, la oğlum tahta koy dedim sana.
Ya iyi be tamam koyuyorum ya. Zaten koydum.
Daha çok koy. Sonuçta mutant shin Sonic kıyameti sağ solu belli değil. Neyse şimdi biz ikinci kata çıkalım. Burada bir işimiz yok. Kola makinalarımızı tam buraya koyacağım. Ana cips makinaları da şu sol köşede dursun. Tamam, artık karnımız acıkırsa burada fast food yiyebiliriz hızlı bir şekilde. Acil durum telefonları. Burada kıyafet dolabı var da dur, kıyafet dolabı sonra koyacağım. Şuralara birazcık engellemeler yapacağım. Bu mutant shin Sonic kıyameti sağ solu belli değil. Yukarı çıkmayı başarırlarsa diye bu teller onları yavaşlatır. Birazcık da tatlı dikenlerden. Tam şuralara da tel bariyerler. Ana görüyorsunuz. Çok engebeli bir yer oldu la bu ev. Vallahi buraya mutant shin Sonic geldiği zaman nereye uğradığını şaşıracak. Hey, o ses de neydi la?
Baba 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 aşağı gel.
Ne oluyor lan? Ay, korkunç bir ses geliyor. Ne oluyor la?
Baba. <laughs> Mutant Shin Sonic'ler buraya doğru geliyor.
Dedim biliyorsun la?
Şu karşıya bak, oradalar.
Shin Sonic'ler. Dev evim nerede?
Babacığım tam karşıda, saldırdı, saldıralım.
Zaten bu ev bizimdi. Beceriksizler. İki tane zombiye yenilmiş olduğunuza inanamıyorum.
Öyle deme Shin Sonic. O zombiler çok akıllıydı. İcabımıza baktılar.
Şimdi senin icabına bakayım da gör.
Yapma efendim. Hey, efendim saldıralım mı?
Ne bekliyorsunuz? İleri!
Ana, mutant Shin Sonic kıyameti buraya doğru geliyor. Baba silahlarını kuşan. Ben de bitirdim. Şu yukarıdaki topçu atışlarını da bir koyayım. Ana iyi düşünmüşsün lan. Bu top çatışları sayesinde mutant shin Sonic kıyametini engelleyebiliriz. Sanırım hemen zırhını giy, acele et. Bombalar, mermiler, silahlar, şunları kuşan, şunlar şurada kalsın. Acele et. Ana şunlarla savaşmadan önce son bir konuşmaya çalışsak mı ki?
Aa, bence bunu yapma baba. Çok pis pis bakıyorlar.
Oğlum savaş olursa çok düşman ölür. Bence dostça bitsin bu iş. Merhaba Shin Sonic. Ne oluyor lan? Allah, ne yapıyorsunuz lan? Biz sizinle konuşmaya gelmiştik.
Bizim sizinle konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Saldırın çocuklarım.
Baba evi doğru sür, evi doğru, mayınlara patlat onları.
Hayır! Tuzak!
<laughs> Nasıl da tuzağımızı yediler ama.
Baba topçu atışlarını çalıştıracağım, onları oyala.
Hemen hızlı ol.
Güdümlü topçu atışları aktif.
Dikkat edin Sonic Egzeler. Bu çocuk çok akıllı. Topçu atışlarını patlatacağım. Nükleer güç.
Küçük zombi kaç.
O ne öyle? Aaaa!
Küçük zombi iyi misin?
Baba! <laughs> Topçu atışlarımızın yarısını havaya uçurdular.
Aa, elektrik silahını kullan.
Devasa en güvenli evimize teslim edin diyoruz size. Anlamanız mı kıt?
Baba nükleer topunu güçlendir.
Aa, yolladım. İşte bu kadar.
Anne baba yürü. Evin içine kaçmalıyız çabuk.
Gel oğlum gel. Burada saklanabiliriz. Buraya gelemezler.
Çocuklarım, duvarı patlatacağım. Geri çekilin.
Anne baba.
Mutant Shin Sonic, uzak dur buradan. Sana da kaç defa söylemem gerek. Bu ev bizim.
Ve bizim olacak.
Hayır.
Babacığım, babacığımı öldürdüler.
Kaçın.
Baba kaçmalarına izin verme. Ah, ah, yendik baba. Mutant Shin Sonic kıyametini durdurduk.
Ama evimiz, ana evimiz hasar gördü.
Neyse ki çok bir şey yok baba. Bize bir şey olmasın.
Arkadaşlar bugün Mutant Shin Sonic kıyametine karşı dev güvenli evi savunmaya çalıştık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolarımız çıktı. Tıkla tıkla.
Sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle.
Hoşça kal. Bye bye.